Sensizim yine bu karanlık yorganın altında. Sensizim ve yapayalnızım bu kalabalıkta ve bu toprakların ürkütücü kollarında. Özgürlüğe ulaşmak isteyen bir kuş gibi kanat çırparken yalnızlığa, aklımda sen varsın sadece. Sen ve ben. Düşünemiyorum hiçbir şeyi sensizlikten başka. Ve dönüp baktığımda geçtiğim yollara yine sensizlik, yine yalnızlık ve yine kimsesizlik. Yürüyorum hep gecenin o siyah karanlığında. Gözüme çarpan her bir beyaza farklı bakıyorum. Seni görüyorum o beyazda ve tertemiz aşkımı o kar gibi beyazda. İçime çekiyorum bu soğuk toprakların ayazını. Taşıdıkları sırlar, özlemler, hasretler hep kucaklarında. Açamıyorlar sırlarını kimseciklere. Ve sen yine yoksun yanımda. Ve yine yalnızlıklar sırdaşım, karanlıklar yoldaşım. Sen yoksun ve yine sensizim soğuk toprakların kollarında. İniltileri daha da bir artıyor ben yürürken bastığım yerlerin. Ben ürkek ve sessiz. Onlar taşıyorlar artık benim sırlarımı da.